Grönland, Atlas Okyanusu'nun kuzeyinde 2.166.086 km² ile Kuzey Kutbu'ndaki en büyük buz örtüsüyle kaplı Danimarka'ya bağlı özerk bölgedir. Bu buz tabakası 3 kilometre kalınlığında ve tabanı da deniz düzeyinin altında bulunur. Grönland, yüzölçümü açısından dünyanın en büyük adası konumundadır. Adanın %81'i buzullarla kaplıdır. Grönland'da yaşayan nüfus 57.500 civarındadır. Nüfusun büyük kesimi batı kıyısındaki küçük kasabalarda yaşar. Adanın iki önemli şehri başkent Godthåb ile Godhavn'dır. Ortalama sıcaklığın -7 olmasına karşın iklim kuru ve güneşlidir. Kışlar soğuktur ve buzlu bölgelerde sıcaklık yazın bile donma noktasının altındadır. Yeni Gine, Avustralya'nın kuzeyinde yer alan ve 785.753 km² yüzölçümü açısından dünyanın en büyük ikinci adasıdır. Adanın batısı Endonezya'ya ait olup doğusu Papua Yeni Gine olarak bağımsız bir devlettir. Ada ile Avustralya kıtası arasında bulunan bölgeye Torres Boğazı denir. Adanın batısında Mauke Dağları uzanır ve Endonezya'ya bağlıdır. Puncak Jaya isimli dağ 4884 metre ile adanın en yüksek dağıdır. Yeni Gine adasının en uzun nehirleri Fly, Sepik ve Mamberamo. Doğu Malay takım adalarından olan bu ada iklim olarak ılımandır. Borneo yüzölçümü açısından dünyanın en büyük üçüncü adasıdır. Güneydoğu Asya'da bulunur. Endonezya, Malezya ve Brunei tarafından paylaşılmıştır. Borneo adı adaya ilk olarak Hollandalı kaşifler tarafından verilmiş olup batıda yaygın olarak kullanılmaktadır. Dünyanın en büyük yeraltı nehir koridoru burada bulunmaktadır. Çeşitli hayvan ve bitki türlerini barındıran yağmur ormanlarıyla ünlüdür. Rafflesia isimli dünyanın en büyük çiçeği Borneo adasında yaşar. 3 milyon yarasaya ev sahipliği yapan Geyik Mağarası da Borneo'dadır. Dünyanın en küçük fil türü olan Borneo filleri bu bölgeye özgüdür. Adada turistik olarak Kinabalu Dağı'na tırmanılabilir ya da ormanların derinliklerine çeşitli turlarla gidilebilir. Madagaskar Adası dünyanın dördüncü büyük adası konumundadır. Ülkenin başkenti Antananarivo'dur. Madagaskar coğrafi olarak Afrika kıtasının bir parçası konumundadır. Genelinde coğrafi konum gereği farklı iklimler yaşanabilmektedir. Genel itibariyle Kasım ile Nisan aylarında sıcak ve yağışlı bir iklim yaşanırken Mayıs ile Ekim ayları arasında kurak ve soğuk bir süreç yaşanmaktadır. Baffin Adası, Kanada'ya bağlı Kanada Arktik Adaları içinde bir adadır. Dünyanın 5. büyük adası olan Baffin Adası'nın uzunluğu 1530 km, en geniş yeri 725 km, yüzölçümü 507.451 km², en yüksek yeri 2042 metredir. Baffin Adası tam 431 kuş çeşidi barındırmaktadır. İklim olarak karasal iklim görülür. Kanada Arktik Kutup Adalarında en büyüğüdür. Adanın en büyük şehri Igloolik, neredeyse ada nüfusunun tamamının yaşadığı yerdir. Özellikle kuzey ışıklarını ziyarete gelenler sayesinde turizmde canlılık gösteren adada hala köpek kızakları turları düzenlenmektedir.
Sumatra, Endonezya'ya ait bir adadır. Sunda Adaları'nın en batıda olanıdır. Yüzölçümü açısından dünyanın en büyük 6. adasıdır. Sumatra yeşillik bakımından çok zengin ve ada olmasının yanı sıra bolca göle sahip olmasıyla çok sulak bir yerdir. Bu yüzden bolluk ve bereketin merkezi de denilebilir. Burada en büyük geçim kaynağı kahvedir. Hatta dünyanın en pahalı kahvesi de burada üretilir. Misk kedisi dünyanın en pahalı kahvesinin elde edilmesini sağlıyor. Kahve dallarında gezerek onları yiyor ve dışkı yoluyla kısmen sindirdiği kahveleri vücuttan dışarı atıyor. Misk kedisinin dışkısı kahve üreticileri tarafından toplanıp ayıklanıyor ve kavruluyor.